Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TÖDER AYT deneme sınavını çözeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak sorumuz bu şekilde. Diyor ki yukarıdaki çemberlerin içinde farklı doğal sayılar yazılmıştır. Aynı satırda bulunan komşu iki çemberin içinde yazılı sayıların çarpımının sonucu bir alt satırdaki okların gösterdiği çember içerisinde yazılıyor. Yani bakın A ile B'yi çarpacakmışım. A çarpı B arkadaşlar 15'e olurmuş. Ve de aynı zamanda B ile C'yi çarpacakmışım. O da 12 oluyormuş. Ve devam ettim. Bakın 15 ve 12'de oklar gösteriyor. Yani 15 çarpı 12 de arkadaşlar D'ye eşitmiş. O halde D sayımız kaç çıkar? Tabii ki de 180 değil mi? Şimdi güzel, D'yi bulduk. Geriye geldi A ve B ve C'yi bulmak arkadaşlar. Döndüm ifademe. Bakıyorum burada da B var, burada da B var değil mi? Bakın iki tane B sayısı var. O zaman bu B sayısının demek hem 15 hem 12'yi tam bölmesi gerekir. O zaman arkadaşlar B'ye ne verebiliriz? 1 verebiliriz. B 1 olduğunda A kaç çıkar? A 15. Peki C'miz kaç çıkar? 12 mi çıkar? Tabii sadece 1 mi var? Tabii ki de hayır. Başka bir değer daha var. O hangisi arkadaşlar? Bakın ben bir de B'ye 3 verirsem 3 de böler hem 15'i hem 12'yi. O zaman B'ye 3 verdiğimizde A'mız kaç çıktı? 5. Ben B'ye 3 verirsem C'miz kaç çıkar? 4 değil mi? Hemen bak bize verdiği ifadeye bakalım. A artı B artı C eksi D kaç çıkar? Hemen topladım. 1, 15 daha 16, 12 daha 28. 28 eksi 180 çıkartırsak eksi 152 yaptı değil mi? Hemen diğer ifadeyi bulalım. Hemen A artı B artı C eksi D eşittir. 3, 5 topladık. 8, 4 daha 12 yapar. 12 eksi 180 o da arkadaşlar eksi 168 yapar. O da C şıkkında var. Evet, hemen bir diğerki soruma geçiyorum. Bakalım bir diğerki sorumuz nasılmış? Evet, bu da güzel bir temel kavram sorusuna benziyor değil mi? Bakalım. Diyor ki 12 bölü A eksi 4. Şimdi arkadaşlar eşittir. Bakın C eksi 3'e baktım. C bir sayma sayısı, C eksi 3 de bir sayma sayısıdır. O halde 12 bölü A eksi 4'ün de bir sayma sayısı, yani tam sayı olması lazım. O zaman arkadaşlar buradaki A eksi 4'ün ne olması gerekiyor? 12'yi tam bölen bir sayı olması lazım. 12'yi tam bölen sayılar neler var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 6 var ve de 12 var değil mi? Bizden en büyük değeri istediği için ben buradaki A eksi 4'ün alabileceği maksimum ve minimum değere bakayım. Yani A eksi 4 ifadesi 1 olabilir. Ya da arkadaşlar A eksi 4 ifadesi 12 olabilir. Karşıya atarsam A sayımız bir 5 çıkar. Bir de arkadaşlar 16 çıkacaktır. Şimdi hangisini alacağız? Burada bir durup bir düşünelim. Şimdi döndüm ifademe. Bakıyorum. Diyor ki arkadaşlar burada ne var? B artı 2 bölü 3. Şimdi ben bu ifadenin en büyük olmasını istiyorsam şu yanındaki ifadeye verebileceğim en büyük sayıyı vereyim. O zaman B eksi 4'e ne vermem lazım?
Ne vermem lazım buradaki değere? Minimum vermem lazım. O da yani A'ya 5 vermek anlamına geliyor. Evet, demek ki arkadaşlar A sayımız 5 olacakmış. A 5 olduğunda ne olur bu ifade? 12 bölü 1 eşittir B artı 2 bölü 3'e. Değil mi? İçler dışlar çarpımı yaptık. B artı 2 eşittir 36'ya. Yani B sayımız 34'e eşit çıktı değil mi? 34. Bak hemen onu da şöyle sarıyla taradım. Şunu da şöyle sarıyla tarayayım. Karışmasın. A sayımız buydu. Peki arkadaşlar A sayısı 5 iken yani 12 bölü 1 bir de neye eşit? C eksi 3'e eşit. O zaman C'miz de 15 geldi mi? Evet geldi. Demek C'miz de 15'miş. Toplamları kaç yapar en büyük? A'ya ne verdik? 5 verdik. B'ye 34 verdik. C'ye de 15 verdik. Topladığımız zaman arkadaşlar 20, 54 yapar. Lütfen arkadaşlar eğer siz burada A'ya 5 vereceğinizi göremiyorsanız hemen ikisini de denemenizi tavsiye ederim. Çok daha kolay olacaktır sizin için. Evet, hemen geçtim bir diğer soruma. Evet, güzel bir yeni nesil tarzda soru. Diyor ki arkadaşlar Faruk pozitif tam sayılar için A'dan küçük asal sayıların çarpımı şeklinde olacak bir işlem tanımlıyormuş. Bu bir kare işlemiymiş. Diyor ki karenin içerisinde 6 geldiyse 6'dan küçük asal sayıların çarpımı ne var? Tabii ki de 2, 3, 5 var 6'dan küçük asal sayılar. Bunları çarpmış 30 bulmuş. Sonra bize diyor ki ben de size diyor kutu içerisinde diyor x'i koydum. Bu da diyor 210'a eşitmiş. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Önce bir 210 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Nedir 210 asal çarpanlarına ayrılmış hali? Hemen 2'ye böleriz. 2'ye böldüm 105. 2'ye bölünmez 3'e böldüm 35. 5'e böldük 7. 7'ye böldüm 1 değil mi? Evet. Demek ki arkadaşlar 210 sayısı şuna eşitmiş. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7'ye eşitmiş. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Bakın. Demek ki x sayısı 7'den büyük bir asal sayı olabilir. Ya da 7'den büyük herhangi bir sayı da olabilir. O zaman x için ne söyleyebiliriz? Bakın 7'den büyük ne var? 8 var. 9 var. 9 asal değil. Hemen durmayın burada. 10 var. 11 var. 11'i de alabilirim. Değil mi? Başka ne alabilirim? 12 alabilir miyiz? Bakın 12 aldığınız zaman arkadaşlar buraya 11 eklemeniz lazım. Çünkü kendisinden küçük asal sayıların hepsini alıyormuş. O zaman arkadaşlar 12 sayısını buraya ekleyemeyiz. Tamam mı? 11'de duracağız. Ne diyor bize? Bunların toplamını mı soruyor? Evet, toplayalım hemen. 8 artı 9 artı 10 artı 11 kaç yapar? 11 9 daha 20, 10 daha 30, 38 yapar. Yani cevabımız D şıkkında var. Evet, hemen geçiyorum bir diğerki soruya. Evet, geldik arkadaşlar bir diğerki sorumuza. Bir faktöriyel sorusu herhalde. Evet, faktöriyel sorusuymuş. Arkadaşlar diyor ki A sayısı 3, 5, 7 nokta nokta 17'ye kadar 3'ten küçük 17'ye kadar olan ardışık tek sayıların çarpımı B sayısında bize bir rasyonel sayı olarak vermiş. Hemen B'yi düzenleyelim. B eşittir 1 eksi 1 bölü 17'ye. Ne yapalım? Payda eşitleyelim. 1 var. 17 ile çarptım. O zaman burası 17 bölü 17.
Eksi 1 bölü 17 yaptı. Çıkartırsak ortak payda 17. 17'den 1'i çıkarttık 16 yaptı. Demek ki B sayımız 16 bölü 17'ymiş. Diyor ki bana A ile B'yi çarp. Hemen çarpıyorum. O zaman A çarpı B neye eşit olur arkadaşlar? 3 çarpı 5 çarpı 7 çarpı nokta nokta nokta. Biz nokta nokta yapmayalım. Kısa zaten. Biz çarpalım arkadaşlar. 7 çarpı 9 çarpı 11 çarpı 13 çarpı 15 çarpı 17 değil mi? Çarpı hemen geldim B sayısını yazdım. O da 16 bölü 17. Hocam 17'ler ortak gittiler. Değil mi? Kalanları yazıyorum. Ne kaldı? 3 kaldı. 5 kaldı. 7 kaldı. 9 kaldı. 11 kaldı. 15 kaldı ve de 16 kaldı. Şimdi arkadaşlar şıklara bakıyorum. İsteyen şıkları deneyerek bulmaya çalışabilir ama biz biraz daha işlem yapalım burada. Bakın bu 16 sayısını ben 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 olarak kullanmaya çalışacağım. Şimdi bakın 15 son sayımız değil mi? Buraya ne lazım? 14 lazım. O zaman buradaki 2'nin bir tanesini aldım. 7'yi aldım. Çarptığım zaman 14 yapar mı? Evet yapar. Yanında ne var? Bakın buraya bir sayı yazmayı unutmuşuz. Şurada da bir arada 13 var değil mi? 13 unutmayın. 13 ben unutmuşum. 13'ü de oraya ekledim. 13 var. Sonra buraya ne lazım? 12 lazım. Hocam 12 için 3'ü aldım. Buradan 2 tane 2 aldım bu sefer. Çarptığımız zaman 12 yaptı. Getirdim buraya 11'i de yazdım. Hocam 10 lazım. Bakın 5'i aldım, 2'yi aldım. O da 10 yaptı. Süper. 9 da var başında. Süper. Değil mi? Bakın ne oldu? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 sayıların çarpımı. Bunun başında 1'den 8'e kadar olan sayılar olmuş olsaydı bu 15 faktöriyel yapardı değil mi? Bakın bu 15 faktöriyel yapardı. Ama o yok. O zaman bunu yapmamız lazım, bölmemiz lazım. Neye? 8'e kadar olan sayıların çarpımına, yani 8 faktöriyele bölmemiz gerekiyor. O da arkadaşlar E şıkkında cevabımız var. 15 faktöriyel bölü 8 faktöriyel yaparmış. Çok güzel bir faktöriyel sorusu olmuş. Evet, hemen geçtim bir diğer soruya. X, Y, Z, T arasında böyle bir bağıntı varmış. Diyor ki X, Y, Z, T pozitif tam sayılar ikişerli olarak gruplandırılıyor. Şimdi arkadaşlar önce ben ne yapayım? Bunları bir gruplandırayım ikişerli olarak. En küçükleri yazıyorum. X, Y. Sonra X, Z. Sonra X, T. Değil mi? Başka kaldı mı? Kalmadı X'le. Sonra geçtim Y'ye. Y, Z. Y, T. Başka da Y'li bir şey kalmadı arkadaşlar. En sonunda Z, T mi var? Şimdi buradaki en büyükler hangileri en büyükler? Z artı T değil mi? Kaça eşit yapar? 30'a. Başka ne var? Tabii ki de Y artı T var. O kaça eşit çıktı arkadaşlar? 27'ye. Sonra bakın en küçükleri bulmaya çalışıyorum şimdi. En küçükleri. Onlar ne? Tabii ki de X artı Y'dir en küçük. O da kaçtır? 16. Sonra geldim X ile Z'yi topladım. O da bir diğer en küçüğümüz. O da kaç yaptı? 19 mu yapar? Tamam. Peki diğer ortadakiler hangileri? Ortadaki sayılar. Tabii ki de arkadaşlar şu geriye kalanlar X, T ve Y, Z. Bunlar da ortadaki sayılar olacaktır. O zaman X artı T kaç yapar? A yapar. Ve de Y artı Z kaç yapar? O da B yapar değil mi? Bize bunların toplamını soruyor. Hemen toplayalım. O zaman burası X artı Y artı Z artı T. Ha, süper. Aslında A artı B şu demekmiş. Bu sayıların hepsinin toplamıymış arkadaşlar. A artı B demek.
Tamam, bunu gördük. O zaman hemen döndüm buradaki ifadeye. Ya bakıyorum burada bir tane Z, bir Z daha var. Sanki hepsinden ikişer tane var değil mi? Bakın şöyle taraf tarafa toplarsam Z var, Z var. İki tane Z var. İki tane Y var. İki tane X var ve iki tane T var değil mi? Kaça eşit çıktı? 30 ile 20'yi topladık. Kaç yaptı? 57. Şunları toplarsak kendi arasında 29, 35 de burası mı yapar? 35 burası arkadaşlar. Burası da 57 yapar. Bunları hemen toplayalım. Şöyle alt alta işlem hatası yapmayalım. 57 ile 35'i topladım. Şurası kaç yapar? 62 yapar. 92 mi yaptı yani? Değil mi? 92 yapar. Evet, şimdi bakın buraya iki parantezini alıyorum. İki parantezini aldım. Z artı Y artı X artı T eşittir 92'ymiş. Her tarafı 2'ye bölersem bana sorduğu ifade X artı Y artı Z artı T eşittir 46 olacaktır. Yani cevabımız B şıkkında var. Gerçekten harika bir soru sormuşlar. Arkadaşlar lütfen sorudan korkmadan bize istediği ne varsa bunu bir yazalım. Daha soru sonra kendisine ele veriyor. Yani önemli olan şey çözmeden önemli olan şey denemektir arkadaşlar. Lütfen yanlış dahi olsa deneyin. Deneye deneye doğrusunu bulacaksınız. Evet arkadaşlar, bir diğerki videomuzda görüşmek üzere. Devam bugün içerisinde ya da yarın atmaya çalışacağım. Lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.